Merhaba arkadaşlar. Şimdi sona yaklaşıyoruz artık. İzmir'in işgali. Bundan önce neler anlattık? yirminci yüzyılın e, artık sonuna geliyoruz. yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti ünitesinin. E, bundan sonra zaten neyle başlayacağız? E, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'a girişle. İzmir'in işgali on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda gerçekleşecek. E, buraya kadar bir özetler isek. Şimdi yirminci yüzyılın başından on dokuzuncu yüzyıl baz alarak girdik. yirminci yüzyıla girdik. Arkasından ikinci Meşrutiyet'i anlattık. Daha sonra otuz bir Mart isyanı, ona karşı çıkan e, neydi? otuz bir Mart isyanı rejim değişikliğine yönelik ilk isyan, hatırlayın. Trablusgarp Savaşı'nı anlattık. Mustafa Kemal'in sömürgecilere karşı ilk e, savaşı. Birinci Balkan Savaşı'nı anlattık. Büyük çapta toprak kaybı ve e, biliyorsunuz göç sorunu. İkinci Balkan Savaşı'nı anlattık. Onun sonunda çok çok anlaşma gördük. Ve Birinci Dünya Savaşı'na girdik. Nedenleri verdik. Arkasından arkadaşlar cephelere daldık ve o aralarda gerçekleşen olayları anlattık. Şimdi artık İzmir'in işgali on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda kim tarafından gerçekleştirilecek? E tabii ki Yunanlar tarafından gerçekleştirilecek. Arkadaşlar şimdi e, videoları en baştan e, izleyin, e, tam otursun. Yani ben burada zaten inkılap tarihini e, bitireceğim ve bütün daha sonra da e, tüm üniteleri anlatacağım. E, yine dediğim gibi on beş yirmi dakikalık e, videolar halinde. Arkadaşlar işgalde şimdi Yunanistan demiştik. Yunanistan'ın yasal dayanağı ne oldu? Paris Barış Konferansı kararlarını hatırla. Bunda, bundan önceki videoda ne demiştik Paris Barış Konferansı'nda? İngiltere uyandı. İtalya'dan aldı ki İtalya'ya İzmir Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması bir gizli anlaşmaydı bu. Orada verilmişti. Doğru mu? Ve İzmir ve çevresini ne yaptılar? İzmir ve çevresini şimdi Yunanistan'a sahte belgeler hazırlayarak. Peki Wilson ilkeleri o nasıl dayanak alıyor? Hatırla, bir bölgede hangi halk çoğunluktaysa o bölgenin yönetimi ona verilecek deniyordu. E Yunanlar da ne dedi? Biz İzmir'de fazlayız. Doğru mu? Ve e, Batı Anadolu'da, İzmir'de e, Yunan e, nüfusu getirdiler. Bunların cemiyetlerini hatırlayın. Kordos, e, Mavrimina'nın alt grubu, işte Rum Göçmenler Derneği. Orada çoğunluğu sağlamaya çalıştılar. Derneklerin temel amacı neydi? E, bulundukları bölgelerde e, kendi nüfuslarının fazla olduğunu kanıtlamaktı. Peki işgalde Yunanistan'ın yasal dayanağı neymiş o zaman? Paris Barış Konferansı ne olmuş? Çünkü İngiltere'nin de hatta Fransa'nın da desteğiyle İtalya'dan alınıyor burası. Kime veriliyor? Yunanistan'a veriliyor. Bu bir. Wilson ilkelerinde neymiş? Bir bölgede hangi halk çoğunluktaysa o bölgenin yönetimi ona verilsin. Hatırlayın. Dolayısıyla iki dayanak. Peki işgalin gerekçesine Mondros Ateşkes Anlaşması'nın yedinci maddesi. Arkadaşlar yedinci maddeyi hatırlayın. İtilaf devletleri güvenliğini tehdit edecek herhangi stratejik bir bölgeyi işgal edebilecektir. Doğru mu? Peki bu maddeyle Yunanistan, Yunanistan Batı Anadolu'da yaşayan Rum halkın güvenliğinin tehlike ol-, tehlikede olduğunu iddia ediyor. Yani işgale haklılık kazandırmaya çalışıyorlar. Yani diyorlar ki işte İzmir'de, Batı Anadolu'da e, işte Yunanlar Türkler tarafından katledilmektedir gibi bir e, kamuoyu yaratmaya çalışıyorlar. İşgal öncesinde İzmir halkı işgali protesto etmek amacıyla bir miting düzenliyorlar. Maşatlık mitingi. Arkadaşlar buna dikkat edin. Maşatlık mitingi. Peki Yunanların işgali haklılık kazandırmak için ortaya attıkları tezler neler? Bölgede Rum halkın çoğunlukta olduğu. O zaman bu beni nereye götürüyordu? Wilson ilkelerine. Wilson ilkelerinde ne diyordu? Bir bölgede kim çoğunluktaysa o bölgenin yönetim hakkı ona verilecek. Sık sık tekrar arkadaşlar. En nankör dedim ya, bütün videolarımda söylüyorum. E, Sözel'in en nankör dersiyle karşı karşıyasınız. Çünkü buradan giriyor, oradan çıkıyor. Devamlı tekrar. Bölgede Rum halkın çoğunlukta oluştu, oluşturduğunu söylediler ya. Neye dayanarak diyorlar bunu? Wilson ne dedi, ne dediydi? Bir bölgede hangi halk çoğunluktaysa o bölgenin yönetimi ona verilsin. Peki gerekçeleri bunlar, tezleri bunlar. Türklerin bölgede yaşayan Rumlara karşı zulme varan uygulamalarda bulundukları kendileri yapacaklar. İzmir işgalini de kendileri yapacaklar. Ve bölgenin arkadaşlar tarihsel mirasının Yunanlara ait olduğu. Yani bu ilk çağ falan gidin işte. <clears throat> İonya bölgesi diye geçer ya, Büyük Menderes İzmir arası. İonya bölgesi, şehir devletleri, on iki şehir devleti, İzmir'de bunlardan birisi Simirna, işte Milet'i, Efes'i, değil mi? Foça'sı, Fokai. Buralar arkadaşlar tarihi bir mirastır bizim diyorlar. Eskiden bizimdi. E, bizim de Orta Asya'da bizim de Orta Asya'ya mı gidelim? Yani bunlar e, tez olarak kullanılmaz. Şimdi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda işgali gerçekleştirecekler. Arkadaşlar işgal e, başlıyor ama ne, ne işgal? Sabahın köründe. Bak bir tarafta Amerikan, e, işte bir tarafta İngiliz, bir, bir tarafta Fransız gemileri sanki bunları koruma altına almış sağında solunda ve Yunanistan pasaport denilen yerde, bu İzmir'de pasaport limanından ilk çıkartmayı yapıyor. Arkadaşlar e, öğlene kadar öyle bir şey yapılıyor ki kordon boyunda e, öyle bir katliam yapılıyor ki artık e, mesela İngilizler Yunanlar Yunan askerine atarlanıyor. Yahu diyor biz böyle karşılaş böyle kararlaştırmamıştık. Bunlar ne yapıyorlar? Ve e, mesela bir gemide gemide komutanlar diyor ki ya olayları görüyor, kordon boyundaki olayları. Ne yapalım? E, önlerine birer perde e, şey yapalım, e, koyalım. Olayları görmesin. E, olayları görmüyor ama e, kulaklar işitiyor. Yani e, bir katliam gerçekleştiriliyor ki zaten hani silahlı direnişin Batı Anadolu'da, tamam Hatay dört yol için söyledik onu ilk kez diye. E, Kara Mehmet'in başlattı ama burada da arkadaşlar e, batıdan bir e, direniş dalgası başlayacaktır. Kuvayi Milliye'nin e, Batı Anadolu'da e, önemli e, temsilcileri ortaya çıkacaktır. Şimdi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanistan'ın, hatta şu olayı da anlatayım, bir facianın büyüklüğünü bir tek bir anekdot anlatayım. Bir tane askerimiz yaralanıyor kordon boyunda, su su diye bağırıyor yerde. E, Rumlar da biliyorsunuz e, şeyde İzmir'de fazla. E, Rum bir Rum hatun geliyor ve ona su veriyor ama nasıl ver, verdiğini tahmin edin. Yani böyle bir e, şımarık ortama giriyorlar artık e, Rum halkı da. E, artık şeyleri geldi sonuçta, değil mi? Yunanlar geldi. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda arkadaşlar Yunanistan, İngiltere, Fransa ve Amerikan desteğiyle İzmir'i işgal ediyor. İzmir'de Yunan işgaline karşı ilk kurşun kim tarafından atılıyor? Hukuku Beşer gazetesi yazarı Hasan Tahsin. Hasan Tahsin. Arkadaşlar tamam, şehit edilmiştir ama eğer şöyle bir soru sorarsa e, Türk tarihinin ilk basın şeyi de o Hasan Fehmi. Hangi olaydaydı? Serbestlik Gazetesi, gazetesinin yazarı hatırlayın. otuz bir Mart olayından önceki hadise. Yani otuz bir Mart Osmanlı Devleti'nde rejim değişikliğine yönelik ilk ayaklanmaydı ya, meşrutiyete karşı çıkmıştı. Ve orada ondan önce olayları başlatan bir şeyde Hasan Fehmi'nin, Serbestlik Gazetesi Hasan Fehmi'nin öldürülmesidir. O zaman Türkiye tarihinin ilk basın şeyi de Hasan Tahsin değil, Hasan Fehmi. Peki Ayvalık'ta yüz yetmiş ikinci Alay Komutanı Yarbay Ali Çetinkaya Yunan işgaline karşı direniş başlatıyor. Bölgede Batı cephesinin kurulması yolunda önemli bir adım atılıyor. Yani Yunan işgaline karşı e, neymiş? Ayvalık'ta bir direniş başlamış. on dokuz Mayıs ve yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Halide Edip, Mehmet Emin Yurdakul, Selim Sırrı, Sait Bey, Nagihan gibi Osmanlı aydınlarının, Nagihan gibi işgalle e, katıldığı bir e, protesto e, mitingi. Neymiş? Sultanahmet mitingi. Arkadaşlar bu soru çıksa genelde e, ki kitapta da yapmıştım ben bunu. Sultanahmet mitingi İstanbul'un işgali gibi düşünüyorsunuz. İstanbul'da olduğu için bu, bu, bu miting. Hayır. İzmir'in işgalini protesto etmek için. Daha e, İstanbul'u resmi olarak işgal edilmedi. Cirit atıyor adamlar ama resmi olarak işgal edilmedi. Bu miting Milli Kongre Derneği'nin çabalarıyla yapılmıştır. Bu kongreyi de hatırlayalım. Bunu diğerlerinden ayıran bir şey vardı. O bütün ulusun e, ne diyelim kapsayıcı cemiyetlerin birleşmesini savunan, yani ulusal bir e, kongreydi. Doktor Esat Işık hatta Kuvayi Milliye kavramını ilk kez o kullanmıştı ya. Daha önceki derslerde anlatmıştım. Sultanahmet mitingine tekrar altını çiziyorum. Bu İzmir'in işgaline karşı yapılan mitingdir. Kim var? Baş Edip, Halide Edip. Peki İzmir'in Yunanlar tarafından işgalinin sonuçlarına bakalım. Bakın burada da gazete var. Tabii o dönemde e, Latin alfabesi yok. Yani Latin alfabesinden çevrilmiş hali. İzmir valisi Kambur İzzet Kuvayi Milliye'yi suçluyor. E, bu da bir e, vatan haini maalesef. Türk halkında arkadaşlar ulusal bilinç doğuyor. Bak İzmir'in işgali çok sert karşılanacaktır. Kurtuluş Savaşı'nın ancak silahlı direnişle kazanılacağı görülüyor. Kuvayi Milliye Hareketi ortaya çıkıyor. Aslında Kuvayi Milliye ilk nerede görmüştük? Milis Kuvvetler Hatay Dört Yol ilk direniş. Ama şimdi planlı ve düzenli başladı ya. Çok ne diyelim alevlenmesi, Kuvayi Milliye Hareketi'nin alevlenmesi Ortaya cemiyetler şu ana kadar ne yapıyordu? Basın, yayın, propaganda daha böyle e, demokratik yollardan hak arıyorlardı. Kuvayi Milliye artık diyor ki, yani e, İzmir işgali bize şunu gösteriyor. Silahlı mücadele olmadan bu iş e, kazanılamaz. Milli mücadele bu şekilde kazanılamaz. O zaman eline silahı al. Mesaj budur. Peki Batı cephesinin kurulması yolunda ilk adım atılıyor arkadaşlar? Evet, Batı cephesi kurulacaktır ki anlatacağız. E, hatta temsil heyeti Sivas Kongresi'ne ne yapıyor? Ali Fuat Paşa'yı Batı cephesi komutanlığına atıyor ya, ilk yürütme yetkisini kullanıyor. E, ama tam düzenli ordu tabii kurulmuyor. Düzenli orduya daha var yirmilerde. Reddi İlhak Cemiyeti kuruluyor. Reddi İlhak, hatırlayın arkadaşlar, bunlar birleşiyor. Bahri Baba Parkı'nda yurtseverler on dört on beş Mayıs gecesi oturmuşlar. Sabaha kadar tartışıp birleşme kararı almışlar. Olmuş sana reddi ilhak, ilhakı reddetmek. Batı Anadolu Kongre hareketlerine ortam hazırlıyor. E, tabii ki e, Balıkesirleri, Alaşehirleri, Nazilli kongrelerini göreceğiz. Halkın İstanbul hükümetine olan güveni azalıyor. Çünkü e, sonuçta İzmir gibi değil mi? Bir e, çiçek, çiçeğini kaybetmiş oldun. Peki Amiral Bristol raporunun ortaya çıkmasına neden oluyor. Bristol raporunda raporları arkadaşlar şimdi hepsini toplu halde vereceğim zaten. Bristol, şimdiden peşin söyleyelim. Amiral Bristol raporunda ne vardı? İzmir ve çevresinde ana hatlarıyla tek tek bir şey söyleyeyim. Daha sonra ayrıntısına gireceğim. Ee, İzmir ve çevresinde Türkler fazladır, Rumlar değil. Uluslararası alanda o zaman haklılığımızı kanıtlayan ilk e, uluslararası belge, yazılı belge diye sorarsa Amiral Bristol raporu dersiniz. Şimdi milli mücadelede ortaya çıkan raporlara bakalım arkadaşlar. Amiral Bristol biraz önce bahsettik on üç Ekim bin dokuz yüz on dokuzda. Şimdi raporun hazırlanmasında İzmir'in Yunanlar tarafından işgali. Doğru mu? Evet. Yağma ve yıkma, e, yıkma dayanan işgalin Türk basını tarafından dünya kamuoyuna duyurulması etkili oldu raporun hazırlanmasında. Yunanlar tarafından işgal, bir de yağma ve yıkım katliamdan bahsettim ya biraz önce, ilk on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz katliamı. Peki şimdi içeriye bakalım. Bölgedeki karışıklık ve katliamlardan Yunanlar sorumludur demiş. Bak bu A B D'li Amiral Bristol. Bunları arkadaşlar General Harburg'da çok karıştırıyorsunuz. Bak İzmir'de ne var? Deniz var. E, Amiral ne? Donanmanın başı. O zaman Amiral Bristol İzmir'e gitti. General daha Karacı. Peki o nereye gitti? Doğu Anadolu'ya gitti. Böyle şeyde tutabilirsiniz. Yani akılda tutabilirsiniz. Şimdi bölgedeki karışıklık ve katliamlardan Yunanlar sorumludur demiş. Türkler bölgede e, nüfus çoğunluğunu oluşturuyor. Bu nedenle Yunan işgali haksızdır demiş. O zaman Wilson'a dayanarak mı hazırlamış bu adam bunu? Ne diyordu Wilson? Tekrar edelim. Bir bölgede hangi halk çoğunluktaysa o bölgenin yönetimi ona verilsin. O zaman bu nedenle Yunan işgali haksızdır demiş. Ona dayanarak söylemiş. Rum halkın baskı ve zulüm altında olduğu hakkındaki haberler asılsızdır. E adamlar artık İzmir, İzmir'de. E bir de Rum nüfusla da karşılaştılar. E, silahlı güçleri e, canavar gibi. E, bizim ordu dağıtılmış. E, Kuvayi Milliye nereye kadar? E, böyle bir e, şey Rumlara mı yapılıyor baskı ve zulüm? Türk e, nüfusuna mı? Tabii ki Türk nüfusuna. Rum tehditlere karşı bölgenin denetimi itilaf devletlerine bırakılmalıdır. Yine ne yapıyor? Hesabı yani şeyi itilaf devletlerine bıraktırıyor. Rapor arkadaşlar Türklerin haklılığını dünya kamuoyuna duyuran ne olmuştu? İlk uluslararası belge olmuştu. Biraz önce söyledim. Ancak rapor İngiltere, Fransa ve Yunanistan tarafından dikkate alınmadı. Doğru mu? Dikkate alınmadı. Peki İkinci rapor, bak önemli rapor, General Harbord raporudur. Arkadaşlar bu rapor biraz önce söyledim. Nasıl tutuyorduk aklımızda? İzmir'de deniz var. Amiral, Amiral donanmanın başı E, Amiral Bristol İzmir için. General Harbord Doğu Anadolu için. Bu Doğu Anadolu'da, Doğu Anadolu deyince aklımıza ne geliyordu? Vilayeti Sidde, Ermeni değil mi olayları. Şimdi A B D Başkanı Wilson, General Harbord Başkanı'nda bir heyeti Ermeni katliamı ve Ermenistan mandası konusunda inceleme yapması için Türkiye'ye gönderiyor. Peki raporun raporu yazıyor General Harbord, Ermenilerin durumu sanıldığın aksine iyidir diyor. Bakın sanıldığın aksine iyidir. Türkler Ermenilere karşı herhangi bir soykırım hazırlığında değildir diyor. Türkler Ermenilere karşı herhangi bir soykırım hazırlığında değildir diyor. Birkaç yer dışında Ermeniler bölgede nüfus çoğunluğu oluşturmamaktadır. Ki arkadaşlar bunu bir de neye bağlamıştık biz? Hatırla on beş tehcir yasası. E, nüfusun zaten e, çoğu zorunlu göçe tabi tutulmadı mı? Peki bölgede kurulacak olan manda Doğu Anadolu ile sınırlı olamaz. Manda ve himayeyi çok anlattık. Neydi? Ee, büyük devletlerin işte gelişmemiş e, ülkeleri yönetmesi. Bu sömürgeciliğin de- değiştirilmiş hali işte. Süslenmiş hali. Türkiye'nin tamamını kapsama, e, kapsaması halinde de büyük askeri ve ekonomik güç gerekmektedir diyor. Yani Doğu Anadolu'ya sınırlı olamaz diyor. Türkiye'nin tamamını kapsaması halinde de büyük ve askeri bir ekonomik güç gerekir. Arkadaşlar rapor ciddiye alınıyor ve ne oluyor biliyor musunuz? Amerikan Senatosu bunu e, dikkate alıp manda yönetiminde, Doğu Anadolu'da manda yönetiminden vazgeçiyor. Bu rapor, Amiral Bristol raporu gibi Türklerin haklılığını dünya kamuoyuna duyuran bir belge olması açısından önemli ve Amerikan Senatosu bu raporun da etkisiyle Amerika'nın güdümünde bir Ermenistan mandası fikrini oy birliği reddediyor. Zaten e, yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi dedik ya. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. on Ağustos bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri tekrar dayatacaklar bunu. Ermenistan, Doğu Anadolu'da işte A B D güdümünde bir Ermenistan'ın kurulması fikrini ama bu raporda arkadaşlar Amerikan Senatosu tarafından dikkate alındı. Buna dikkat edelim. Peki Milne raporu, Milne hattı. Hattı da der, rapor da denir. Şimdi Paris Barış Konferansı temsilcileri İngiltere'nin Karadeniz birliklerinin komutanı General Milne'yi görevlendiriyor. Batı Anadolu'daki Türk birlikleri ve Yunan ordusu arasındaki mücadeleyi anlatan, yani buradaki savaşı anlatan bir rapor hazırlamalarını istiyor Paris Barış Konferansı temsilcileri. General Milne de diyor ki Türk birlikleriyle Yunan ordusu arasında ciddi bir mücadelenin sürdüğünü, Türk Milli Kuvvetleri'nin Yunan ordusunu Anadolu'dan atmaya çalıştığını, Türk birliklerinin Osmanlı hükümetini dinlemediklerini ve iki taraf arasında bir hat çizilmesi gerektiğini belirtiyor. Demek ki raporun, Milne raporu sonucunda Milne hattı diye bir hat çıkıyor. Bunu da ciddiye almışlar mı? Evet. Belirtilen rapor dahilinde de Batı Anadolu'daki Yunan kuvvetlerinin güvenliğini sağlamak. Bakın buraya dikkat edin, bizimkilerle ilgili değil. Batı Anadolu'daki Yunan kuvvetlerinin güvenliğini sağlamak amacıyla bir hat çizilmesine karar veriliyor. Ayvalık'tan başlıyor arkadaşlar bu hat ve güneyde Aydın ili ile sona eriyor. Güneyde Aydın ile sona eriyor. Ayrıca Türk birliklerinin hattın üç kilometre gerisine çekilmelerini istiyor, isteniyor. Ancak Kuvayi Milliye Birlikleri bu hattı kabul etmiyor. E tabi hattı kabul eder misin? Sonuçta sadece Yunan kuvvetlerinin e, güvenliğini sağlamaya yönelik, değil mi? Yunanlar ise bir süre hattı aşamamışlar, aşmıyorlar. Bu nedenle iki taraf arasında bir dönem sıcak çatışmalar yaşanmıyor ama Yunan ordusu arkadaşlar artık iş ciddileşince yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasından sonra bakın yirmi iki Haziran'da, yani Nisan, Mayıs, Haziran üç ay sonra bin dokuz yüz yirmide Milne hattını aşarak ileri harekata girişiyorlar. Böylece Milne hattı fiilen de sona ermiş oluyor. Doğru mu? Rapor Barış, Barış, Barış Konferansı temsilcileri tarafından General Milne'ye, kim bu? Karadeniz Birliklerinin komutanı, buna yazdırılıyor. Bu da hat çizilmesi gerekli diyor. Yunan kuvvetlerinin güvenliğini sağlamak için. Onun sonunda Milne hattı oluşuyor ama Yunanlar burayı da dinlemiyor. Haziran bin dokuz yüz yirmide hattı aşıyorlar. Şimdi son e, raporlara geldik arkadaşlar. Doktor Esat Işık raporu. Bak bu rapor Milli Kongre'yi toplayan, hani e, Milli Kongre Cemiyeti vardı ya. Heh. Aynı zamanda Sultanahmet mitinginin organizasyonunda önemli rol oynayan Doktor Esat Işık tarafından hazırlanıyor. Bu raporda Ermeni soykırımı iddialarının asılsız olduğuna dair ispat ve görüşler ortaya konuyor. Kanıt göstermiş adam. Demek ki Doktor Esat Işık raporu neyle ilgiliymiş? Ermeni soykırımı yalanlarına karşı, değil mi? Bunları ispatlamak için. Peki Hrisantos raporu arkadaşlar. Hrisantos raporu e, size ne çağrıştırıyor? E tabii ki Rumlarla ilgili, değil mi? Trabzon Metropoliti Hrisantos'un hazırladığı bu rapor Paris Konferansı'nda İtilaf Devletleri'ne iletiliyor. Rapor Trabzon ve çevresinde bir Rum devletinin kurulmasını öngörüyor. O zaman Hrisantos raporu Pontus Rum devletine yönelik. Doktor Esat Işık raporu neydi? Ermeni iddialarının asılsız olduğuna yönelik. Doğru mu? Peki Milne hattı Yunan kuvvetlerinin güvenliğini sağlamak için oluşturulan hat. Peki General Harbord Doğu Anadolu'da Ermenistan, A B D güdümünde bir Ermenistan mandası kurulmasını ortadan kaldıran rapor. Amiral Bristol uluslararası alanda Türklerin haklılığını kanıtlayan ilk, ne diyelim, uluslararası belge diyelim. Peki bir de King Crane raporu var arkadaşlar. Bu da yine Amerikalı King Crane ve heyeti bu raporda Anadolu'dan ayrı olarak İstanbul'un ayrı bir manda olması. Bak İstanbul'da ayrı manda, Anadolu'da da ayrı bir manda kurulmasını öneriyor. Ermenilerin de ayrı bir manda yönetiminde örgütlenmesini öngörüyor.
İstanbul o zaman King Crane'e göre İstanbul'da manda, Anadolu'da manda, Doğu Anadolu'da da yine ayrı bir manda. Yani üç mandadan bahsedilmiştir. Arkadaşlar milli mücadelenin <clears throat> cephelerine geçmeden tabii daha hazırlık aşaması var. Bakın burada Batı cephesinde savaştıklarımız Yunanistan. Güney cephesine bakın. Aslında burada İtalya'da var ama İtalya'da çok yoğun bir şey yok, mücadele yok. Güney cephesinde önce İngilizler burayı işgal ediyor, sonra Fransızlar. Doğu cephesi, Doğu cephesi dediğimizde Ermenilerle mücadele edeceğiz. üç Aralık bin dokuz yüz yirmide de Kazım Karabekir Gümrü Antlaşması'nı imzalayacak. İleride anlatacağız. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi en baştan videoları en baştan alın. Onlara numaralar verdim. bir, iki, üç diye gidiyor. Ee, numaralarla e, en baştan alırsanız biz bu işi bitiririz. İnkılap tarihiyle falan bir sorununuz kalmaz ki yoğun soruların yoğun geldiği bir e, ünite biliyorsunuz. E, ama şunu da söz veriyorum. Bütün tarihi e, yetiştireceğim. Çağdaş e, dahil, hatta sınava e, doğru da buralarda hem genel tekrarlar yapacağız. Kısa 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 genel tekrarlar. Burada ayrıntılarıyla anlattım. Bunlar ana şeyimiz olsun. Ve bol bol soru yükleyeceğim. Videoları hazır. Görüşmek üzere diliyorum.